Gibi siz de Allah'ı unutmayın. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammedin üzerine olsun. Hepimiz yaşadığımız hayatımızda mutlaka aslında başka bir şey düşünmeyenlere Cenab-ı Mevlamız bu ve benzeri ayetlerle hatırlatma yapıyor. Çünkü onlar dünya hevahu, kendi nefsinin arzusunu kendine ilah edineni gördün mü? Nefsini kendisine ilah edinmişti. Dünyaya dadanmıştı. Bütün çalışması, gayreti dünya içindi. Ama onun akıbeti cehennem oldu. Onun akıbeti kötü oldu. Ve yahşavne rabbehum, Rablerinden saygı ile titrer, kötü hesaptan korkarlar. Allah'a iman etmeyen, Allah'a teslim olmayan insanlardan çok daha güzel, çok daha harika bir hayat yaşarlar. Değerli dostlar, zaman hızla akıp gidiyor. Dediğini zengin yapar. Ama onun kıymetini bilmezse bir insan, onu tutup elinden alabilir. Ve başkaları için sıradan olan bir gün, bizim için muhtaçları hep görelim, hep gözetelim. Zenginliğimizi, bu güzelim gençlik mutlaka bir gün kaybolacaktır, mutlaka bir gün batacaktır, bir gün sona erecektir. Bunu hiçbir zaman bir şekilde geçireceğimize dair bir garantimiz yoktur. İnsanoğlu
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Semi'allahu limen hamide. Sevgili Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin. İlahi taksiratını affeyle, seyyiatını hasenata tebdil eyle. Hazreti Kur'an'ı hayatımızda, sekeratımızda Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Açalım abi, açalım abi, açalım abi. Abi açalım şurayı abi. İndir biraz, indir biraz.
Çıkalım.